Gideceğiz. Vatan Partisi'nin hafta sonu gerçekleşecek 11. Genel Kurultayı'nı konuşacağız. Hazırlıklar, önemi. İki değerli konuğumuz bizlerle birlikte Ankara stüdyosunda Öncü Gençlik Genel Başkanı Sayın Barış Demiralay ve Öncü Gençlik Ankara İl Başkanı Sayın Sueda Babacan. Sueda Hanım, Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hafta sonu birlikte olacağız. Biz de kurultayda bulunacağız ama önce hazırlıklar nasıl gidiyor? Barış Bey, sizle başlayalım mı?
Tabii olur. Hazırlıklar son 4 güne girdik. Bugün 4. gün. Kalacak 3 gün. Hepimiz heyecanla son birkaç aydır bugünü bekliyoruz. İllerdeki arkadaşlarımız, partimizin kadroları, teşkilatları büyük bir çabayla, yoğunlukla, umutla bugüne hazırlandı. Yorulduk, yorulduğumuza değen bir çalışma yürüyor illerde. Vatan Partisi'nin kurultayı ilk günü, yani 26 Kasım'da Cumartesi günü yapacağımız büyük bir şenlik. Partimizin iktidar yürüyüşünü taçlandıracak coşkumuzla, halaylarımızla, türkülerimizle, Türkiye yönetme iddiamızla, devrim kararlılığımızla genel kurultayımızı gerçekleştireceğiz. İllerde yoğun çalışma yürüyor, otobüsler tutuluyor. Yüzlerce üretici, emekçi, partimizin değerli üyeleri, öncü gençliğin kadroları bu kurultaya hazırlanıyor. İllerdeki bütün çalışmalar çok güzel gidiyor, çok yoğun gidiyor. Her gün her yerden telefonlar alıyoruz. Biz de Öncü Gençlik olarak elimizden geldiğince bu telefonlara yetişmeye çalışıyoruz. Sahaya iniyoruz, insanları arıyoruz. Biliyorsunuz Vatan Partisi mücadelenin içerisinde büyüyen bir parti. Mücadelenin içerisinde büyüdüğü için de Vatan Partisi'nin her tarafında mücadele azmiyle dolu insanlar var, vatandaşlarımız var, yurttaşlarımız var. Ve bu 10 yıllardır yarattığımız bu birikim Vatan Partisi kurultayında da yine çözüm arayan vatandaşlarımızın kurultayı olacak ve ortaya çıkmış olacak. O yüzden Vatan Partisi'nin kurultayı çözümlerin bulunduğu, çözümlerin ilan edildiği, çözümlerin iktidar olarak uygulanacağı, bu iddianın ne kadar büyük bir iddia olduğunu ve hayata geçecek olduğunu göstereceğimiz bir er meydanı da olacak Türkiye açısından. Bütün partimiz bütün bir heyecanla, büyük bir heyecanla kurultayımızı bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi ilk girişi yapmış olduk. Sueda Hanım, size de soralım. Ankara'da özellikle çalışmalar nasıl gidiyor? Gençlerin ilgisi nasıl genel anlamda?
Bütün kampüslerimizde şu anda çok yaygın bir çalışma yürüyor. Siz de zaten takip ediyorsunuz, mutlaka haberdarsınızdır. Aslında bir bayram hazırlığı içerisindeyiz. Yani 26 Kasım'da bir bayram havası esecek Ankara Arena'da.
Kampüslerde arkadaşlarımızla sohbet ederken, saha çalışmaları yaparken, halkımızla temas ederken, aynı şekilde ilçe binalarımızda, genel merkezimizde, il binalarımızda halkımızı kurultayımıza davet ederken çok olumlu tepkilerle karşı karşıya kalıyoruz. Uzun süredir aslında temas etmemizi bekleyen çok ciddi bir kitle var karşımızda. Yine Genel Başkanımızın söylediği gibi aslında çevremizde çok ciddi bir kitle var. Çözümle buluşmayı bekleyen bir kitle var. Onlara çözümü tarif ettiğimizde elbette onlar da bu çözümün içerisinde yer almak, ona şahitlik etmek, o kurultay salonunda bulunmak istiyorlar. Aynı şekilde gençlik de çok heyecanlı. Yani kimi davet etsek olumsuz bir dönüş almadık daha şimdiye kadar. Gelemeyen desteklerini ifade ediyor. Çok mutlu olduklarını ifade ediyorlar. Özel olarak herkesi davet ediyoruz. Kurultayımıza çağırıyoruz. Sahada çalışma yaparken esnaf abilerimiz, ablalarımız bizlere yardımcı olmak için elini kolunu sıvıyorlar. Yani Ankara'da kurultayı duymayan aslında vatandaşımız kalmadı diyelim. Her gün sabah akşam saat fark etmeksizin aslında bu çalışmayı yoğun bir şekilde, yoğun bir tempoda ilerletiyoruz. Harıl harıl çalışan bir gençlik var, bir parti var, partinin kadroları var. Mutluyuz, heyecanlıyız. 26 Kasım günü sabahını bekliyoruz. Bakalım.
Peki. Şimdi Barış Bey, 11. Genel Kurultay diyoruz ama diğer kurultaylardan farkı nedir? Biraz açalım mı?
Tabii. Şimdi önümüzde Türkiye'nin önünde büyük zorluklar var diyoruz sürekli. Bu zorlukların giderek arttığı ama o zorlukların hem Türk milletinin önüne hem Türkiye'deki öncülerin önüne çözümleri daha fazla koyduğu bir sürecin içerisindeyiz. Çözümlerin, o zorlukları çözümlerin içerisinden çıkıyor. O yüzden bu kurultayımızın sloganı güçlü devlet, üreten millet için iktidara oldu. Önümüzde devletimizin güçlü olmasıyla, kararlı olmasıyla, dik durmasıyla aşacağımız zorluklar var. Aynı zamanda Türkiye'nin bir üretim devrimine ihtiyacı var. Bütün milletin, gençliğin, köylünün, emekçilerimizin üretimin daha fazla içerisine dahil edildiği ve böylece Türkiye'nin bir üretimde zincirlerini kırdığı, büyük atılımlar yaptığı bir süreç var. Ama önümüzdeki dönem bu güçlü devlet, üreten millet denklemini kuracak seçeneklerden Vatan Partisi dışında yoksun bir süreç var önümüzde. Hem bunu şu an Türkiye'yi yöneten AK Parti hükümeti açısından söyleyebiliyoruz. Türkiye'yi, Türk devletini güçlü bir şekilde geleceğe taşıyacak iddiadan, istikrarlı, tutarlı siyasetlerden, programdan yoksun olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Türkiye'yi bir bölünmeye, yeniden Atlantik rotasına sokma gayreti içerisinde olan bir altılı masa var. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin içerisinde olduğu, beraberinde bazı partilerin olduğu, HDP'nin de aynı masada o ittifakın ortağı olduğu bir süreç var. Türk milleti açıkçası önümüzdeki dönem ikisinden de umudunu kesmiş durumda. Yani o anketleri tekrar dönmeyeceğiz ama baktığımızda araştırmalara ve biz her zaman hem öncü gençlik olarak üniversitelerdeyiz, gençliğin içerisindeyiz, gençliğin yoğun olduğu yerlerdeyiz. Oralarda mevcut sistem içi partilere, sistemin içerisindeki partilere, çözüm sunmayan partilere bu zamana kadar Türkiye'yi sorunlara mahkum eden, sorunlarla karşı karşıya bırakan partilere artık sırtını dönmüş durumda. O yüzden önümüzdeki dönem Vatan Partisi gibi sistemin dışındaki seçeneklerin devleti güçlendirecek, milleti üretime seferber edecek, gençliği üretime seferber edecek seçeneklerin öne çıkacağı bir dönem. O seçenekte yalnızca programıyla, yedi ateşten geçen kadrolarıyla, siyasetlerinin sınanmışlığıyla, genç kadrolarıyla bir tek Vatan Partisi'nde var. Vatan Partisi biliyorsunuz Türkiye'nin en genç partisi. Sadece öndeki yüzler değil, bütün teşkilatları, il teşkilatları, Aydınlık'taki, ulusaldaki arkadaşlarımız, genel merkezimiz tamamen gençlik içerisinde yetişen, gençlik içerisinde tecrübe kazanan kadrolardan oluşuyor. Ve Vatan Partisi'nin en büyük farkı gelenekle gençliği, geçmişte tecrübeyle gençliği buluşturmuş olması ve Türkiye'yi gençliğiyle, tecrübesiyle, kadrolarıyla, programıyla, siyasetiyle yönetmeye hazırız. Türkiye'ye hükümet olmaya hazırız diyoruz. Vatan Partisi'nin 11. Genel Kurultayı'nın farkı bu. 11. Genel Kurultayımız önceki kurultaylarımızdan en büyük farkı artık Vatan Partisi'nin iktidar olacağı günler geldi. Vatan Partisi'nin Türkiye'yi hükümet olacağı günler geldi. Kurultayımıza katılanlarla beraber, Türkiye'nin değerli kadrolarıyla beraber, liyakatli kadrolarıyla beraber Türkiye'yi yöneteceğimiz günler geldi. Kurultayımızda da bunu ilan edeceğiz. O yüzden öncekilerden farklı, partimizin heyecanı da coşkusu da farklı, milletimizin bizden beklentisi, umudu da farklı. O yüzden önümüzde çok daha güzel günler var. Kurultayımızda da bir kez daha bunu ortaya koymuş olacağız.
Peki, çok teşekkür ederim. Soyda Hanım, milletimizin bizden beklentisi farklı dedi Sayın Demiralay. Şimdi güçlü millet üreten, güçlü devlet üreten millet vurgusu öne çıkıyor slogan. Siz vatandaşla, esnafla bir araya geliyorsunuz. Ne diyorlar ki biz değil mi pandemiden beri aslında çok sıklıkla konuştuğumuz bir konu, üretim ne kadar önemli, işte hep birlikte o enflasyon, gıda enflasyonu, enerjiyi hepsini birlikte yaşıyoruz. Buyurun.
Yani aslında şunu tespit etmek lazım. Şu anda Türkiye, yani toplumumuz bir kamplaşmanın içerisine, bir çözümsüzlüğün içerisine hapsedilmeye çalışılıyor. Yani mevcut sistem partileri veya gözümüzün önünde seçenek olarak sivrilen ne AK Parti'nin ne Millet İttifakı'nın ortaya koyduğu şey aslında çözümsüzlüğün ilerisine geçmiyor. Yani hem kampüste hem esnafla saha çalışmalarımızda ettiğimiz sohbetlerde bunu görüyoruz. Gençlik kampüslerde şunu ifade ediyor, biz yetki istiyoruz diyor. Biz derdimizle hemal olan bir iktidar istiyoruz diyor. Türkiye'yi yönetecek kadroların toplumun dertleriyle hemhal olması gerekiyor. Bu talebi de aslında bu kadar basit. Önündeki ekonomik zorlukları, alacağı test kitaplarının maliyetini, barınma ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir iktidar istiyor. Böyle bir yönetime ihtiyacı var. Esnafımızla sohbet ederken aynı şekilde bu üretim süreçlerinin daha seri ve daha sağlıklı işlemesi gerektiğini ifade ediyorlar. Aldıkları malların fiyatları ve oradan edindikleri aslında karın karşı karşıya geldiğinde çocuğunu okutmaya yetmeyen bir meblağ ortaya çıkıyor. Böyle bir çözümsüzlüğün içerisinde de toplumumuz artık bir çağrı yapıyor. Yani Türkiye'yi üretimle birlikte kalkındıracak bir iktidara ihtiyacı olduğunu ifade ediyor. Biz de aslında bu kurultayı bir anlamda bu sebeple topluyoruz. Bir iktidar kurultayı gerçekleştireceğiz. Vatan Partisi'nin her zaman için en çok güvendiği şey Türkiye'yi bu çıkmazlardan, bu zorluklardan büyük bir cesaretle, büyük bir kararlılıkla çıkarabileceği programı oluyor. Umutsuzluk aşılayanlara karşı iyimserliği programlı bir şekilde ifade ediyoruz. Programlı bir şekilde sunuyoruz. Bunu da aslında halkımıza götürdüğümüzde ne kadar haklı olduğumuzu, şimdiye kadar sınandığımız süreçleri de ifade ettiğimizde aslında zamanın geldiğini ifade ediyorlar. Bu çözümsüzlükten artık toplumumuzla birlikte ortak bir iradeyle iktidara yürüyoruz. Toplumumuz da aslında çok umutsuz değil. Sanki sürekli olarak gençlik yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Toplum çok umutsuz. Artık ne yapacağını bilmiyor gibi bir tabiri caizse yaygara da koparılıyor. Ama yetkiyi verdiğinizde herkes çok umutlu. Yani derdini iktidara taşıdığınızda, çözümü iktidara taşıdığınızda herkes çok umutlu. Mesele de bu umudu programlı bir şekilde sunmak, o programı hayata geçirebilecek iradeye sahip olmak. Şu anda milletimiz bu iradenin arayışı içerisinde. Biz de burada bir seçenek olarak sivriliyoruz tabii ki.
Hı hı. Peki. Barış Bey, şimdi gençliğin ilgisini biraz daha açalım istiyorum. Bir de Güney ve Doğu Anadolu bölgelerinde de çalışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor Vatan Partisi'nin. İlgi nasıl kurultaya?
Kurultayımıza ilgi çok yüksek dedik. Özellikle bu bizim partimizin bir kurultayı ama bu aynı zamanda bütün halkımızın bir kurultayı. Yani iş isteyen herkesin kurultayı, üretmek isteyen herkesin kurultayı, çalışmak isteyen herkesin kurultayı, daha iyi bir eğitim almak isteyen herkesin kurultayı, yönetmek isteyen insanların kurultayı, tezgahına sahip çıkmak isteyen insanların kurultayı, okul okumak için kapı kapı burs bulmakla o öğrencilik yıllarını tüketmek zorunda kalmayanların, kalmak istemeyenlerin kurultayı. Süheyda söyledi, önce sınav sistemine mahkum ediyorlar yüzlerce genci, liseliyi. Ondan sonra bir de o sınav hazırlanmak için kitaplara mahkum ediyorlar. Bunlar itiraz edenlerin kurultayı. En önemlisi itiraz edenlerin kurultayı. Hayır diyenlerin kurultayı. Bu düzen değişsin, böyle gitmez diyenlerin kurultayı. O yüzden kurultayımıza yalnızca bizim parti üyelerimiz gelmeyecek. Umut arayan, az önce bahsettiğim gibi üretmek, çalışmak isteyen yüzlerce, binlerce insan gelecek. Şimdi Güneydoğu'daydık. Genel Başkanımız Doğu Perinçek ve partimizin liderlerinden Sayın Ethem Sancak'la beraber Güneydoğu'da çeşitli ziyaretler yaptılar. Biz de o ziyaretlerde bulunma fırsatını yakaladık. Oralarda yüzlerce genç Genel Başkanımızın Ethem Bey'in elini sıktı, onlara dokundu ve bir talepleri vardı. Bize iş alanları açın, bize istihdam alanları açın. Buraya yatırım getirin. Buraya sadece bir tane Mardin'den Diyarbakır'a yol yapıp bırakmayın. O yoldan geçecek kamyonlar, traktörler gerek. O traktörlere benzin gerek. Buranın gençleri Siirt'ten, Şırnak'tan, Pervari'den İstanbul'a göç etmek, İzmir'e göç etmek zorunda kalmasın. Burada kalsın, kendi öz yurdunda kalsın ve burada üretsin diyen yüzlerce insan vardı. Orada bunları gördük. Şimdi onlar kurultayımıza da geliyorlar. Diyarbakır'da hepsini bekliyoruz. Aykut arkadaşımız ve onun onlarca arkadaşıyla beraber kurultayımıza geliyorlar. Ve hepsi çalışmak isteyen, iş isteyen ve bize imkan verin, biz fabrikada kurarız, o fabrikada çalışırız, çoluğumuza çocuğumuza da bakarız, eğitimimizi de alırız diyen arkadaşlarımız. Van'da Sedat arkadaşımız, Sedat Başkanımız, onunla beraber yüzlerce genç kurultaya gelecek. Öncü Genç Başkanımız Akil Hanım'la beraber, il başkanımızla beraber yüzlerce genç gelecek ve hepsi işsiz ve Van'da en büyük şikayet ettikleri şey Van'da, Van gibi çok güzel büyük bir şehirde, bir turizm şehrinde, bir üretim şehri olabilecek Van'da hepsi gençlerin eğitim imkanlarından, iş imkanlarından yoksun bırakıldığı için gençlerin uyuşturucuya yöneldiği, kolay yoldan para kazanmaya yönelmesi ve biz bununla mücadele ediyoruz Van'da. O arkadaşlarımız kurultaya gelecekler. Buradan mücadelelerini duyuracaklar. İlgi oralarda çok yüksek ve iş istiyoruz diyorlar. Vatan Partisi de diyor ki herkese iş, herkese mutlu gelecek, herkes çalışacak, herkes üretecek. Ve bunun programını Ortaya koyduk. Bunlar boş vaatler değil. Van'a yatırım yapacağız. Siirt'e, Pervari'ye yatırım yapacağız. Orada yüzlerce fabrika açacağız. Tarlasında üretmek isteyene imkan sağlayacağız. Okulunu okumak isteyene imkan sağlayacağız. Yurtta kalmak zorunda olana yurt sağlayacağız. Bunların hepsi önümüzdeki dönem Vatan Partisi ile sistem dışı devrimci bir seçenekle çözülecek sorunlar. Ve gençliğin Vatan Partisi'nde olduğunu, gençliğin de Vatan Partisi'nde olduğunu, böylece geleceğin güvende olduğunu bir kez daha kurultayımızda da göreceğiz. Kurultayımıza dediğimiz gibi her kesimden ilgi yoğun. Türkiye'de şu an milyonlarca insan üretmek istiyor. Daha fazla üretmek istiyor. Kimse işten kaçmak, üretimden kaçmak istemiyor. Ama ne yazık ki Türkiye'deki koşullar, şu an içerisinde bulunduğumuz koşullar, o üretime ayrılacak kaynakları faizle, bankaların milyonlarca lira kar etmesine ayrılıyor. Onların karlarına ayrılıyor. Toplum üretimden uzaklaştırılıyor. Ve yine biliyorsunuz Türkiye'de artık devletin içerisine, hükümetin içerisine, bürokrasiye, çürüme öyle bir bulaşmış durumda ki bu sadece bir kesimin şikayet ettiği bir sorun olmaktan çıktı. Bütün milletin şikayet ettiği bir hale geldi. Öyle kartvizitlerle, rüşvetle, torpille artık Türkiye'nin yönetileceği bir dönem geride kaldı. Biz bu sadece bizim partimizin gençliğinin, partimizin ifadesi değil, bütün toplumun artık o kartvizit göstererek, torpil isteyerek, rüşvet vererek, liyakatsiz, niteliksiz atamaların yapıldığı dönem Vatan Partisi ile beraber tarih olacak ve milletimizin ihtiyacı bu, isteği bu. O yüzden bütün halkımızı, bütün gençleri böyle bir Türkiye için, böyle bir Türkiye olsa hepimiz mutlu oluruz mesela. Rüşvetin olmadığı, torpilin olmadığı, herkesin hakkıyla bir yerlere geldiği ve üretmek için seferber olduğu bir Türkiye'de herkes mutlu olur. O yüzden Vatan Partisi mutlu bir Türkiye'nin de habercisi, Vatan Partisi kurultayı da mutlu bir Türkiye'nin habercisi, aydınlık bir Türkiye'nin habercisi olacak. Ve bunları söylüyoruz. Bunları söylediğimiz her yerde de insanlar biz oyumuzu da Vatan Partisi'ne veririz. Beklediğimiz parti bu parti, beklediğimiz lider, Türkiye'yi yönetecek lider Doğu Perinçek diyor. Onun yöneticilerine de, o Vatan Partisi'nin liderlerine de güveniyor. Vatan Partisi'nin yönetme iddiasına da güveniyor, gençliğine de güveniyor. Böyle böyle her yerden belki şu an o örnekleri sıralasak yüzlerce örnek var önümüzde Vatan Partisi'ne gönül veren. Ama bu yüzden kendisine sadece iş beklediği için değil, kendisine koltuk beklediği için değil, bütün bir halka iş vereceğimiz için Vatan Partisi'nin kurultayına ilgi gösteren, katılım gösterecek hem Ankara'dan hem Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce insanımız var. Otobüslerimiz onlar için şu an hazırlanıyor, doluyor ve kalkma saatlerini bekliyor.
Peki Sueda Hanım, nerelerden katılım var? Ankara'da yoğun bir çalışma var ama birçok ilden otobüsler kalkmayı bekliyor dedi Barış Bey.
Evet, Türkiye'nin aslında dört bir yanından değil sadece yurt dışından da çok ciddi bir katılım olacak kurultayımıza. Türkiye'nin dört bir köşesinden yanından, Ankara'nın dört bir köşesinden yanından aslında hiç bu siyasi partilerin uğramadığı, halkımızın da aslında çok aklına gelmeyen Bala'lardan, Kalecikler'den, Ankara'dan katılımlar olacak. Aynı şekilde yurt dışından, Almanya'dan, Çin'den, Rusya'dan, birçok ülkeden katılımlar olacak. Yine Edirne'den Van'a, Hakkari'den Şırnak'a, her yerden aslında şu anda otobüsleri dolduruyoruz. Yetişemiyoruz. Daha fazla otobüse ihtiyacımız oluyor. Onun için de bir yandan çalışıyoruz. Kurultayımızın çok ciddi bir katılımla geçeceğini de bu anlamda görüyoruz bize gelen taleplerle birlikte. Hem aramalardan olsun, yani bize ulaşmak isteyen isimlerle temas ettiğimizde, aynı şekilde sosyal medya üzerinden aldığımız onlarca, yüzlerce mesajdan olsun veya bir sosyal medya üzerinden yaptığımız paylaşımda altına gelen yorumlardan olsun, halkımızın aslında bu kurultayı beklediğini görüyoruz. Onun için de yetişemediğimiz yere daha fazla yetişebilmek için çalışıyoruz.
Peki Barış Bey, katılmak isteyenler nasıl ulaşacak? Bir kez daha ekranlarımız aracılığıyla aktaralım mı?
Tabii kurultayımıza katılmak isteyenler Türkiye'nin 81 ilinde yüzlerce ilçesindeki Vatan Partisi teşkilatlarına başvurabilirler. Hepsi internette, hepsinin adresleri, telefon numaraları var. Yine internetten başvuru katılım için Google formumuz var, kayıt formumuz var. O kayıt formundan bizlere ulaşabilirler. Telefon numaralarını altta yayınlayabiliriz. Arkadaşlarımız onları bulurlarsa santral numaralarını oradan yayınlayabiliriz. Vatan Partisi kurultayı 26 Kasım günü, yerinde söylemiş olalım. 26 Kasım günü saat 10'da Ankara Arena Spor Salonu'nda olacak. Ankara'da, Ankara Arena Spor Salonu'nda, Türkiye'nin en büyük salonlarından, en görkemli salonlarından bir tanesinde olacak. Ankara'daki yurttaşlarımız, Ankara'daki genç arkadaşlarımız kurultayımıza davetliler. Cumartesi günlerini lütfen boş bıraksınlar. Gelsinler saat 10'da kurultayımızın iddiasına, şanına tanıklık etsinler. Bu tarihi güne tanıklık etsinler. Hepsini bekliyoruz. Hepsiyle kucaklaşmak istiyoruz. Bütün Türkiye'nin her yerinden de otobüsler kaldırılacak. Zaten Ulusal Kanal ekranlarında sürekli tanıtımlar dönüyor. Ve internetten de her yerden de bizlere ulaşabilirler. Ve bizimle beraber ben onu da eklemiş olayım.
Lütfen.
Bursa'dan işte köylerinde sorun yaşayan Hürriyet köylüleri gelecek. Hürriyet köylülerimiz gelecek. Ankara'da daha önce tezgahları yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Yenişehir esnafımız gelecek. Hepsini şimdiden selamlıyoruz ve orada çıkıp Pankartlarını açacaklar ve bu sorunu çözülmesinde çok büyük hem ilçe başkanlığımız, il başkanlığımız katkılar sundu. Onlar orada olacaklar. Çay üreticileri gelecek. Diyarbakır'dan arı üreticileri, onları dolandırdılar biliyorsunuz. Onlar gelecek. Diyarbakır annelerimiz, kahraman Diyarbakır annelerimiz kurultayımıza gelecekler. Yüzlerce üretici ve mağdur edilmiş üreticilerimiz bu kurultaya gelecekler. Haklarını arayacaklar. Vatan Partisi hakkını arayanın partisi olduğunu kurultayda da göstermiş olacak.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sueda Hanım, siz de son olarak hangi mesajları vermek istersiniz kurultaya dair?
Gençliğin çalıştığı, ülkemizin ürettiği, ülkemizin şahlandığı bir iktidarı aslında oluşturmak için bütün milletimizi, 7'den 70'e herkese, öğrencileri, gençliğimizi kurultayımıza davet ediyoruz. Gelin diyoruz, çözümü iktidara taşıyalım, iktidar yollarını birlikte arşınlayalım. Cumartesi günü herkesi, bütün milletimizi o kurultay salonunda bekliyoruz. Orada sorunlarını dile getirsinler, çözümü birlikte arayalım. Hep birlikte bu çözümleri aslında Türkiye'ye kavuşturalım diyoruz. 26 Kasım günü Ankara Arena'dayız.
Peki, çok teşekkür ederim. Barış Bey, son cümlelerinizi alayım sizin de.
Bir iddiamız var. Türkiye'nin en genç partisiyiz. Türkiye'nin en genç partisiyiz. Vatan Partisi Türkiye'yi yönetecek en genç kadrolara sahip parti. En çağa uygun, çağımızın ihtiyaçlarına uygun, Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne uygun, Türkiye'de üretim devrimini yapacak kadrolara sahip parti. Türkiye'nin en köklü partisi, köklerimizle, gençliğimizle Vatan Partisi olarak Türkiye'yi yönetmeye hazırız ve bütün Türkiye'nin geleceği umutla bakan gençlerini, vatandaşlarımızı kurultayımıza davet ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Her ikinize de katkılarınız için iyi çalışmalar diliyorum. Artık çok az bir zaman kaldı. Biz de Ulusal Kanal ailesi olarak kurultayda yerimizi alacağız. Çalışmalar, hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Hem sektörel anlamda hem Diyarbakır anneleri, üreticiler, ya sorunlar olan herkes dilediğince sorunlarını da bu kurultayda dile getirecek. Gözler Ankara Arena Spor Salonu'nda 26 Kasım saatler 10'u gösterdiğinde 11. Amiral Soner Pulat Genel Kurultayı gerçekleşecek diyelim. Çok sağ olun.